Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben hemen şöyle hazırlandım. Kahvaltımızı da yaptık. Ee, nereye gideceğiz? Hmm, Globus gibi, Real gibi bir yer var arkadaşlar. Önceden Real'de Globus aldı. Oraya gideceğiz. Bir de anneme fayans bakmaya gideceğiz. Ee, bugün işlerimiz var. Hatta e, her şeyi hallettikten sonra tapetlere de başlayacağız. Ama size öncelikle o Globus'u çekeceğim. Çok güzel içerisi çünkü. E, reklam değildir tabii ki bu arada da. Ben şöyle hazırlandım. Üzerimi de giyindim. Ee, sadece ne kaldı? Yiğit'i hazırlayacağım. Yiğit'i de götüreceğiz. Hem de gezmiş olur dedik. Hani yani birazdan aşağıda yani ya da dışarıda bir yerlerde görüşürüz. Alperen de geldi bu arada. O da yanımızda aşağıda. Ben çatıya çıktıydım. Şu çamaşırları sermişim arkadaşlar. Ondan sonra da hadi aşağı inelim. Hallo Alperen. Alperen burada, ben de pantolonumu giyeceğim tek. Ne yapıyorsun halası? Alperen bu yatakta oturmasını çok seviyor. Değil mi halası? Hı? Hani Alperen? Alperen de aparatı da aldı. Alperen aparatı çok seviyor. Evet. Hı? Yiğit'i figürlerini de almış. Şu yatağa çıkıp oturmasını <laughs> çok seviyor. Burada şu televizyonu dürtüyor arkadaşlar. Yiğit yapmıyor ama e, Alperen dürtüyor. Şuradan saçım çıkmış. Hı? Merhaba ya. Merhaba. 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 Hı? Şimdi çıkacağız arkadaşlar. Şu odana evin haline bakın. Yiğit sağ olsun. Hepsini döktü. Değil mi? Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi nereye geldik? Burası e, aile, annemlerin Duisburg, e, Meidrich Globus. Bura aynı Real'in bir değişiği. Real'le satın almışlardı ama reklam değildir tabii ki. Hı. Biz buraya ne için geldik? Ee, babamın <laughs> bir işçisi var. Ona içecek alacağız arkadaşlar. Ee, bir yeri yaptırıyor. Sadece içecek istedi. Yani reklam değil, alkol istedi. Onun için ona alacağız. Çünkü biz kullanmıyoruz zaten. De e, bir çalışan Almanya, Alman mı yabancı galiba, yabancı olacak bizim yan komşu. Gel bakalım. Size buranın içini göstereyim. Burası çok değişik bir yer. Burası Globus. Değil mi? Neler varmış? Gerçi Yiğit buraya gelmişti. Yiğit burayı biliyor. Değil mi anneciğim? Hı? Evet, Real'in yerine geldi arkadaşlar burası. Evet. Hı? Hı. Tamam, bin hadi. Hı. Değil mi anneciğim? Hı. Globus'ta ne var değil mi Yiğit? Hı.
Evet, şurası makarnacıymış. Bakın şöyle makarnaları var. Bu Hint, Hint makarnası ama Tay makarna mı ne? Şurası anahtarcı. Burada anahtarcı var. Şöyle birazdan gireceğiz. Yiğit'i bekliyorum. Hı? Ta başta girişi. Evet gel.
Bağırma oğlum. Ben girsin diye.
Hmm. Bakın arkadaşlar oyuncak yerini büyük yerden almışlar. Evet gel. Biz ama buraya gireceğiz. Evet arkadaşlar burası Globus. Önce girişte çiçekler var şöyle. Ay şu laleler ne kadar güzelmiş. Bakın sarı sarı. Değil mi anneciğim? Hı? Gele bakalım.
Tam gideceğiz orada gidiyoruz. Hadi.
Gel. Önce bir alacağımızı alalım. Tamam mı? Burası önceden eskiden realdi. Reklam değildir. Hı. Değil mi oğlum? Buralar sebze meyve bölümü. <coughs> Aynı Kaufland gibi bir şey aslında. Böyle Migros gibi. Hı? <coughs> Evet ekmek alalım. Hmm. Hadi bakalım. Buranın ekmekleri çok güzel oluyor arkadaşlar. Globus'un. Biz seviyoruz. Evet bakalım. Yumurta eşyalarında hep düşüş var. Çünkü e, bir şey bittiği için. Gel ekmek alacağız oğlum. Gel. Bakın çeşit çeşit ekmekleri var şöyle. Bakın. Görüyor musunuz? Değişik değişik. Real'in Real'in gibi böyle değişik paketlenmiş. Hı hı. Gel bakalım. Şöyle bir gösterelim değil mi anneciğim? Bakın arkadaşlar şöyle önceden Real'de de böyle paketliydi. Şöyle şu şekilde. Biz ah ben bunları çok seviyorum. Bunlar çok güzel oluyor. <laughs> Gel bunları çok seviyorum ben. Gel. Yok. Gel. Gel. Evet arkadaşlar. Buranın broçinleri çok güzel oluyor. Şöyle. on tanesi öyle bir otuz dokuz oluyor. Şöyle iki tane alacağım. Hem de sabah kahvaltıda da yeriz. Yani broçinlere bir şey olmuyor. Buranınki güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten <laughs> Süleyman diyor al istiyorsan ama yok yemeyeyim. Kilo alırım. Değil mi? Bakın şöyle şeyleri de var. Şöyle size dedim bir çekeyim. Ben burayı çok seviyorum ama benim Bremen'de yok. Burası Bremen'de yok. Maalesef bakın. Hani şu şekil waffle'lar var. Tabii bunlar büyük böyle yapılma. Bakın pasta da var. Hmm, pastalara bakın size göstereyim. Ha, böyle beş doksan dokuzmuş bu. Meyveli. Bu neymiş? Bu da çok güzel duruyor. Neyliymiş bu? Çikolatalı. Şöyle bakayım dedim değişik bir şey varsa diye ama şöyle Ha, bunlar da güzel oluyor arkadaşlar. Bu neymiş? Bienenstich. Çok güzel duruyorlar değil mi? Ben bayıldım. <laughs> Çok güzel duruyorlar. Bakalım bizimkiler nereye gitti? Yani Kaufland gibi ama bir şey alacaktık ama bulamadım. Burada kahveler var. Kahveler. Yiğit'in sesini duyuyorum ben de. Ama bakın şeyler. Şeyler de var. Kıyafetler. Bahçe eşyaları. Şöyle, çünkü çok büyük bir yer. Yani şöyle çikolatalar var. Şöyle Lindt. Buranın çeşidi çok oluyor. Hmm. Şunlar bir otuz dokuz olmuş biliyor musunuz mu? <laughs> Gerçekten zam. Onlar doksan dokuz senti, bir otuz dokuz olmuş. Burada çeşit çok. Bakın. Bakın Dubai çikolataların fiyatına bakar mısınız? Görüyorsunuz değil mi? Çok pahalı. Gerçekten de çok pahalı. Buralar çünkü çeşit çok bakın. O yüzden burayı seviyorum çünkü çeşit çok. Şöyle. Kocaman. Şey büyük. Hmm. Ee, bakın çocuk yumurtaları. Şöyle burası tüm tatlı, çikolata. Şöyle size buralarda buzluk ürünleri galiba. Balık malık. Göz.
Kasa gibi.
Ha, kasa. Balıklara bakın arkadaşlar. Bakın. Biz hep genellikle laks alıyoruz işte. Ee, bunu alıyoruz. Şu laks var ya, biz genellikle böyle alıyoruz laks. Çünkü biz öyle seviyoruz. Genellikle balık çeşitleri. Peynir çeşitleri. Burası büyük oluyor, güzel oluyor. Hani şu şekilde. Şimdi biz kasaya gireceğiz arkadaşlar. Şöyle mangal şeyleri, dolaplar, içecekler, sular dolu hep burası. Şimdi kasaya geçiyoruz. Hmm. Bunlar da güzel duruyor da. Sadece ekmek aldık. Bir de babamın istediği iş. Onu aldık sadece içecek. Başka bir şey almadık. Evet arkadaşlar şöyle. Çünkü Yiğit'in istediği bir figür de vardı. Onu da hemen alacağım. O yüzden. Çünkü onları arabaya gönderdim. Şöyle bakar mısınız?
Ve güzel değil mi? Ha, bayağı da ağır. Kaliteli arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ben buraya ilk kez geliyorum ama şimdi ne yapacağım? Yiğit'in istediği figürü alacağım. Burası pasta tüm. Hmm. Şöyle tabak, çanaklar var bakın. Aa, bunlar güzel. Ben seviyorum böyle siyah tabakları, bardakları. Çünkü benim de var biliyorsunuz. Ahşap siyah şeyleri seviyorum. Ama ben ne yapacağım? Yiğit'e figür alacağım. Bakayım buradan çıkabiliyor muyum? Yok. Mecbur böyle dolanacağım. Şuraya bir siteye gireceğim arkadaşlar. Bakayım inşallah istediği figür olur. Burası sırf oyuncak. O yüzden bakacağız şimdi. Yiğit'i sokmadım çünkü buradan çıkamayız şimdi. İşimiz var. Çünkü ben buraya Yiğit'i getirsem hiç çıkamayız arkadaşlar. Oo, ama figürler nerede bakar mısınız? Oyuncaklar dolu. Ama sırf oyuncak arkadaşlar burası, bakar mısınız? Sırf. Bir de Yiğit çok seviyor. Hani Cars Mars'ta oldu mu tamam. Bir de Yiğit'e şundan alacağım. Daha almadım. Kamera arkadaşlar, bundan alacağım Yiğit'e. Çünkü Yiğit seviyor. Bu nasıl kamera biliyor musunuz? Böyle hem müzik dinliyor, oyun oynuyor, hem de şey var. Resim çekebiliyor. Yiğit'e istediği figürü aldım arkadaşlar en sonunda. Bir haftadır istiyordu. Hatta elinde şu an. Bunu aldı Globus'tan ve bunu aldı arkadaşlar. Ee, Disney şeyi. Ama bunu istiyordu bayağıdır ve aldık. <laughs> Şöyle sizi bir sabit koyayım. Artık saat geç oldu. Çünkü saat şu an kaç? ona mı ne geliyor? Yiğit'in yatağını da açtım. Biz bugün boya yaptık. E, tapet yaptık. Gerçi ben yaptım ve Süleyman babam bir kere bize gösterdi nasıl oluyor diye. Çünkü biz genellikle hep boya yapmıştık. Hani tapet yapmamıştık. Hani kağıt, kağıt boyası. Vallahi Allah'a şükür de yaptık. Onu da yaptık. Yani e, öğrenmiş de oluyoruz. Güzel oluyor arkadaşlar. Hem de öğrenmiş oluyoruz nasıl yapıldığını. Ee, şimdi Yiğit nerede? Ay, küpemi de çıkarıyordum arkadaşlar. Yiğit değil mi? Yiğit'in uykusu geldi. Yiğit de yatacak şimdi. Ablaları, teyzeleri. Bir de kız kardeşim geldi gittiydi Yiğit'in yanına. Yiğit özlemişti çünkü.
Değil mi? Evet. Şu ışıkları da kapatacağız. Yarın çünkü Yiğit işlerimiz var. Yarın bir de kına var. Tabii Yiğit babasıyla evde kalacak. Ben gideceğim annemle kınaya. İyi oluyor. Ama yarın sabahtan işlerimizi yapacağız. Ondan sonra biz kınaya. Değil mi Yiğit yarın? Evet. Oh. Çüş ya. Yatarken emzik alıyormuş ağzına. Bakın. Çüş. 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 İyi geceler. Hı. Uykusu var arkadaşlar. Gece yatarken böyle emzik istiyor. Ama geri çıkarıyor. Nedense bilmiyorum. Yani böyle. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yiğit şimdi e, T R T Çocuk'ta reklam değildir. E, böyle Hürkuş mu bir film var, ona bakıyor. Ondan sonra o uyuyacak. Işıkları kapatacağım. Bize şimdi bir bardak artık çay içelim dedik. Çünkü bayağı bir iş yaptık bugün. Bitirdik. Allah'a şükürler olsun. Yarın sadece ne yapacağız? Laminat falan kaldı. Hiç değilse de hani bir yatak odası falan bir şeyler indiririz yani kınaya gitmeden. Onları da hallederiz. Bir şeyler olacak yani, bir şeyler düzene giriyor. O yüzden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.